Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs>
Sütlü, senin ilk oyuncağın nasıl yapıldı öğrenmek ister misin?
Ay, nasıl yani? Evet.
Çocuklara doğa sevgisini vermek için pek çok hayvanın oyuncağı üretilmiştir. Doğayı korumak sevgili Sütlü, hayvanları sevmekle mümkün olabilir. Günümüzde peluş oyuncak olarak bilinen kumaşlardan yapılan oyuncakların ilham kaynağı da sensin sevgili Sütlü.
Ne? Ben, ben miyim Sunay abi? N- nasıl, nasıl yani?
Evet. Ve her şey bin dokuz yüz iki yılında Almanya'da bir terzi olan Margaret Steiff adlı kadının atölyesinde başlar.
Vay, bayağı da eskiymiş Sunay abi. Yüz yıldan fazla olmuş.
Doğru. Hiç gördün mü sevgili Sütlü bilmiyorum. E, terziler elbiseleri dikerken toplu iğneleri kollarına taktıkları top şeklindeki küçük yastıkçıklara batırırlar. Çalışırken iğneleri buradan almak terziler için çok daha kolaydır. İşte bak, bir iğne yastığı böyle kollarında durur terzilerinin ve çalışırken iğneleri hep bu küçük yastıklara batırırlar.
Evet Sunay abi, görmüştüm bunlardan.
Ha işte Margaret Steiff, o terzi kadın Almanya'da bu iğne yastıklarını küçük hayvan şeklinde yaparak masasına koyar ve iğneleri ona batırır.
<laughs> Eğlenmeyi biliyormuş.
Çok eğlenceli ama değil mi? <laughs> Hatta e, Margaret Steiff önce fil şeklinde iğne yastığı yapmış, sonradan iğneleri ayı şeklindeki bu görmüş olduğun iğne yastıklarına batırmaya başladı.
<laughs> Vay canına.
Ama bak bu çok değerli, bak bak bak.
Bakayım.
Bak bu çok değerli. Buna çok iyi bak lütfen.
Evet, çok eski.
Bu işte Margaret Steiff'ın üretmiş olduğu şu terzilerin iğne yastığından ilham alarak yaptığı hayvan şeklindeki ilk iğne yastığı örneklerinden biri.
Vay be. Vay be, şuna bak, şuna bak. İnanılmaz bir şey Sunay abi. Bu harika bir şey. E, kolları oynuyor mu Sunay abi? Bakayım bir.
Dahası var.
Ha.
Her şey buradan başladı. İşte Margaret Steiff bin dokuz yüz iki yılında ayı şeklindeki bu görmüş olduğun iğne yastığından ilham alarak ilk oyuncak ayıyı üretir. Almanya'nın küçük bir kasabasında üretilen ilk oyuncak ayının, evet, kol ve bacakları oynamaktadır. Bu da sevgili Sütlü, Margaret Steiff'in üretmiş olduğu ilk oyuncak ayı örneklerinden biri. Bak, kolları bacakları oynuyor, el sallıyor.
Ay, ay, şuna bak ya, bu harika bir şey gerçekten. Kolları falan ne güzel oynuyor. Ay çok tatlıymış Sunay abi ya. <laughs>
İşte sevgili Sütlü, üretilen yüz milyonlarca oyuncak ayının atası. Hemen şöyle Seninle birlikte poz veren bu ilk oyuncak ayıdır. İlk oyuncak ayı örneği ve Sütlü yan yana.
Ay. Ay Sunay abicim, ay ben tatlı falan, ay ne şirin şey diye seviyordum. E saygısızlık gibi olmasın ya.
Neden?
E, e baksana Sunay abi, yüz yaşından fazla yaşı varmış. E, saygılar dedeciğim, saygılar, saygılar. Ay kusura bakmayın, böyle heyecandan öyle şey yaptım dedeciğim. <laughs>
Ülkemizde de peluş oyuncakların en güzel örneklerini üreten bir kadındır, biliyor musun?
Aa.
Fatoş İnhan. Fatoş İnhan çocuğuna doğum günü hediyesi olarak bir peluş kedi alır. Oyuncak. Ama bu peluş kedi oyuncağı çok başarısızdır.
E, şey, başarısız oyuncak mı olurmuş Sunay abi? He.
Maalesef, maalesef oluyor. O kadar başarısız ki oyuncağı gören hiçbir çocuk onu sevmez. Hatta ağlamaya başlarmış.
Ay çocuk oynasın diye oyuncak al, olanlara bak.
İşte bunun üzerine Fatoş İnhan çocuğuna kendi bir oyuncak yapmaya karar verir. Kumaşlardan diktiği oyuncağı çocuğu çok sever ve yüzü gülerek oynamaya başlar Sütlü. <laughs> Hatta evlerine gelen çocuğun arkadaşları da o oyuncağa sahip olmak isterler. Fatoş Hanım arkadaşlarının ricalarını kıramaz ve çocuğunun arkadaşlarına da kumaşlardan evinde oyuncak hayvanlar hazırlar.
Vay be, başarısız oyuncak çocukları eğlendiremese de başka bir konuda başarılı olmuş Sunay abi. He.
Tabii ve hatta bu oyuncaklar o kadar çok beğenilir ki Fatoş İnhan oyuncak fabrikası kurar ve ülkemizde pek çok çocuğun, anne ve babalarınızın severek oynadıkları oyuncakları üretir.
Vay. Vay be, e ne demişler? Kötü oyuncak insanı fabrika sahibi yaparmış.
Haklısın Sütlü, çok haklısın.
<laughs>
Ülkemizde oyuncak ayıların en güzel örneklerini de yine bir kadın, Fatoş İnhan üretmiştir. İşte bu da Fatoş İnhan'ın ülkemizde ürettiği ilk oyuncak ayı örneklerinden biri.
Ya, çok güzel. <laughs>
Sevgili Ayıcık Sütlü, e, bizi seyreden arkadaşlarına lütfen söyler misin? Oyuncaklarıyla oynadıktan sonra onları yerde bırakmasınlar. Oyuncaklarını toplayıp oyuncak sepetine ya da dolaplarına koysunlar.
Tabii ki Sunay abicim. Şimdi atalarımızın, efendim büyüklerimizin yanında e, bana söz düşmez ama e, dedeciğim, dedeciğim izin verirseniz. <laughs> e, şimdi arkadaşlar lütfen oynadıktan sonra oyuncaklarımızı toplayalım. E, ben mesela oyuncaklarımı hep toplarım. Öyle dedeciğim. <laughs>
<laughs> Çok doğru sevgili Sütlü. Çünkü doğayı ve hayvanları, ağaçlarımızı korumanın ilk adımı oyuncaklarımızı kırmadan oynamak ve oyun bittiğinde oyuncaklarımızı oyuncak sepetine ya da dolaba kaldırmaktır.
Oyuncaklarımızı korursak doğayı da hayvan dostlarımızı da koruruz.
Kesinlikle Sunay abi, kesinlikle. Odamızı düzenli tutarsak, oyuncaklarımıza da iyi bakarsak çok başarılı oluruz. Ben hep öyle yaparım. E, saygılar, sevgiler, büyüklerim, dedelerim, ay peluş atalarım benim, canlarım, ellerinizden öperim. <laughs> Aman dedeciğim buyur buraya gel. Nasılsın dedeciğim? Ay iyi gördüm sizi. <laughs>